Yaprakları topladım, sıcak suyda sararttım. Bak ne güzel sarardı. Şimdi bidona koyuyorum böyle. Tuzu koyuyorum, böyle edip dürüm gibi bak. Böyle yapıyorum. İki sene dursa bir şey olmaz bu yaprağı.
Bozulmaz yani.
Bozulmaz. İnce bir de ince bidon da çok alıyor hem. Bir eve yeter.
Yani satmak için yapmıyorsun sonuçta. Kendine yapıyorsun anne.
He, kendimize yapıyor. Satmıyor.
Dört eve dağılacak işte. Her eve yapacağım diyorsun yani.
He, her eve yapacağım.
Bu sene de soğuk gitti. Teve, şeyin teven diyorum asma.
He, geç açtı bu asma ki daha yeni açtı. Şimdiye dolu yaprak olacaktı. Bu sene geç açtı.
Soğuk gitti anne, soğuk.
Hı. Geç açtı yapraklar.
Bak sapını kırıyorsun diyorlardı bak. Sapları burada.
He, uzun.
Uzun olanlarını koparttı. Öyle diyorlardı ya, saplarını niye kırıyorsun teyze diye.
Çok uzun. He, sapına koyuyorum tuzu zaten. Bir bidon anca doldur.
Nerelere giderse kalan. Kıbrıs'a mı gider bunlar?
E, Sultana salacağım.
Yurt içinde mi kalır? <laughs>
Bir bidon Kıbrıs'a gider. Hacı gider veririm. Yaparım.
Yarın da şey soğan kazmaya mı gidecek?
He, soğan bahçeye gidecek. Bakacak bak.
Ne yaparsak.
Ne kazıcıysak.
Çilek var, soğan var.
Çilek otlanmış.
Tamam bağım anne, kolay gelsin.
Öteler adam alacağım ben ya. Ben sıcaktan kazamıyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.